Kontraspor'da transferin nabzını kapla tutmaya devam ediyoruz. Gündem yoğun, gündem sıcak. Yeni gelişmeler var. Her dakika, her hafta, her gün hatta transferde e, mutlaka bir gelişme yaşanıyor. Sevgili Oğuz, bugün bizim için neler hazırladın?
Yine gündemde önemli isimler vardı fakat ilk olarak ben uzun bir süredir üzerine konuştuğumuz bir transfer haberiyle başlamak istiyorum. En-Nesyri.
En-Nesyri. Ya En-Nesyri'yi o kadar istedi ki Fenerbahçe e, son ana kadar e, peşinden e, koştu. Bu e, transferi gerçekleştirmek için tüm e, riskleri aldı e, ve Fenerbahçe en sonunda mutlu sona da ulaştı. E, En-Nesyri dün e, Sevilla kulübüne veda etti. E, En-Nesyri'yi Türkiye'ye, İstanbul'a getirecek uçak İspanya doğru yola çıktı. Yarın büyük ihtimalle çok büyük bir aksilik olmazsa En-Nesyri İstanbul'a gelecek ve Fenerbahçe uzun süredir arzuladığı, istediği forvete kavuşmuş olacak. Fenerbahçe adına da gerçekten önemli bir transfer. Jose Mourinho'nun istediği isimlerden bir tanesi de hatta liste başı ismiydi. Dolayısıyla Fenerbahçe gereken çabayı sonuna kadar sürdürdü. Bir ara hatta Fenerbahçe taraftarı acaba bu iş olmuyor mu noktasına geldi ama Fenerbahçe artık En-Nesyri'ye kavuştu ve e, tabii oyuncuyla ilgili çeşitli analizler yapılıyor. Oyun tarzıyla ilgili yazılıp çizilen şeyler var. Fenerbahçe'ye fayda getirecek bir isim. E, dün ben Kap Ekstra'da yoktum. Önümüzdeki programda Kap Ekstra'da bu oyuncuyla ilgili genel değerlendirme de yapacağız ama Fenerbahçe en azından Şampiyonlar Ligi elemeleri öncesinde ki dün de e, Lille'le eşleşti eğer Lugano'yu geçerse e, Fenerbahçe önemli bir adım attı. Kadrosunu yavaş yavaş e, lig e, içinde hazırlıyor. Tam kadro bir şekilde lige girmek istiyor Fenerbahçe. Bu anlamda da önemli bir adım oldu En-Nesyri transferi.
Fenerbahçe için aslında çok önemli, forvette can suyu olabilecek bir isim. Onun dışında Trabzonspor'da da baktığımızda çok nokta atışı transferler görüyoruz. Önemli iddialar var. Bu iddialardan ilki olarak e, Okay Yokuşlu görüyoruz.
Evet, şimdi Trabzonspor bence bu sezon transferin yıldızı. E, transfer çalışmalarına geçen sezon devam ederken başlayan bir ekip Trabzonspor. Yönetim e, ve Abdullah Avcı transferde yapılacak e, hamleleri önceden belirlediler. İsimler e, net bir şekilde yazıldı e, ve bunun üzerine de çalışmalar başladı. E, şimdi baktığın zaman Borna Barisic çok önemli bir isim. Benim de çok beğendiğim sol beklerden bir tanesi. Bu transfer çok önceden bitti biliyorsun. Borna Barisic Trabzonspor'da bence önemli işlere imza atacak isimlerden bir tanesi. Şimdi konuşulan oyunculardan bir tanesi Okay Yokuşlu. Okay Yokuşlu ile ilgili de çok önemli gelişmeler söz konusu. Onun da önümüzdeki sezon artık Trabzonspor formasını giyeceğini söyleyebiliriz. Hem oyuncuyla hem kulübüyle çok belli noktalara gelindi. Lundstram'ı unuttum. Bak çok özür dilerim. Lundstram da e, hakikaten o da taş gibi futbolcu. Yani Lundstram İngiltere Premier Ligi'nde, İskoçya'da önemli işlere imza atmış.
E, hakikaten bir kez daha söyleyeceğim, <laughs> taş gibi bir oyuncu. E, Süper Lig'de fark yaratacak isimlerden e, bir tanesi. Ve öte yandan e, çok önemli bir isimle artık imza aşamasına geldi Trabzonspor. Savic.
Aa,
Savic hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın transfer listesinde olan isimlerden bir tanesiydi. Hep böyle yüksek maliyetiyle ilgili şeyler yazıldı, çizildi. Ama Trabzonspor stoper mevkiine böyle bir şef, savaşçı, savunmayı toparlayacak bir isim istiyordu. O isim de Savic'ti. Gerçekten Trabzonspor yönetimi çok büyük fedakarlıklar yaptı. Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan bu transferin gerçekleşmesi için çok büyük fedakarlıklar yaptı ve Savic'i Trabzonspor'a kazandırdılar. Çok büyük ihtimalle Savic de önümüzdeki günlerde Trabzon'da olacak ve Trabzonspor'la sözleşme imzalayacak ki bu sezonun bence en önemli transferlerinden bir tanesi. Yani Trabzonspor sezon öncesinde çok iyi bir kadro kurdu. Lige hazır girecek. Bu çok önemli olsun. Yani son anı beklememek lazım transferde. Çünkü ligin üç haftasında, dört haftasında, beş haftasında, ilk beş haftasında yaşanan kayıplar sonra çok ciddi anlamda ayaklarına dolanıyor kulüplerin. E, ne kadar lige hazır girersen senin açından da o kadar iyi oluyor. Trabzonspor'da bu sezon lige e, tam anlamıyla hazır girecek ekiplerden bir tanesi olacak.
İddialı bir ekip olacaklar yani.
Ve bir dakika, Draguş.
Aa doğru, forvette evet iyi bir hamle oldu.
<laughs> Tabii Draguş forvette de e, Draguş gibi geçen sezon e, ligimizde gerçekten dikkatleri çeken bir ismi kadrosuna kattı Trabzonspor. Daha transferler gelecek. Yani sekiz numara transferiyle ilgili arayışlar sürüyor Trabzonspor'un. E, onun dışında yine iki üç isim daha var ki onları da e, yarınki programda dile getireceğim.
Onun dışında e, Savic'le alakalı lider bir stoper demiştin abi.
Lider stoper, evet.
E, Beşiktaş'ın.
Savaşçı ve lider bir stoper.
Evet süper. Yani Beşiktaş'ın bir e, stoper arayışı vardı. Stoper demişken aklıma geldi. Yine e, önceki gündemlerde olan e, bir isimdi. Önceden de duyduğumuz bir isimdi. Hummels. Tekrardan Beşiktaş'ın gündemine geldi.
Evet. Ya Hummels zaten Beşiktaş'ın gündeminde olan isimlerden bir tanesi. Beşiktaş şimdi Gabriel Paulista'nın yanına daha oyun kurucu özelliklere sahip, ayağı düzgün, takımı hücuma çıkartabilen bir isimle takviye edecek Gabriel Paulista'nın yanını. Hermoso ismi de halen Beşiktaş'ta konuşulan oyunculardan bir tanesi. Bu iki oyuncunun Beşiktaş'a imza atması sürpriz olmaz. İki oyuncudan bir tanesinin. Onun dışında yine başka isimlerle de görüşülüyor. Ama tabii burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Kole ile olan o evlilik ne noktaya gidecek? Devam edecek mi? Kole'ye ayrılacak mı? Beşiktaş'ın elden çıkarması gereken birkaç oyuncu var. Tabii bu yeni şimdi yabancı kuralında ilgili de bir revize yapıldı biliyorsun. on dört yabancı olacak. İşte bunların on ikisi zaten esameye yazılabilecek, maç listesine yazılabilecek. Bu aslında Beşiktaş'ın elini birazcık olsun da belki rahatlatabilir. Ancak dediğim gibi Kole ile ilgili çeşitli gelişmeler de olacaktır önümüzdeki günlerde. Bir iki teklif gelebilir Kole'ye. Şu anda Kole'yi Beşiktaş'ta kalmak istiyor ama siyah beyazlı yönetimin arzusu işte Hermoso tarzı, Hummels tarzı bir isimle Gabriel Paulista'nın yanını güçlendirmek. Hermoso'ya Zenit Petersburg'un da çok ciddi bir ilgisi var. O da Avrupa'dan kendine gelebilecek teklifleri değerlendirdikten sonra Zenit opsiyonunu da değerlendirebilir. E, bu da işin ayrı bir boyutu ama Beşiktaş'ın sol stoper mevkiine sezon başlamadan önemli bir ismi takviye edeceğini düşünüyorum ben açıkçası. Artık bu Hermoso mu olur, Mats Hummels mi olur yoksa farklı bir isim mi olur? Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Onun dışında stoperden e, bağımsız bir de bir e, bek transferi arıyordu baktığımızda Beşiktaş. Tagliafico'nun ismi burada önümüze düştü. Dünya Kupası kazanmış bir isim. Bununla alakalı senin bir duyumun var mıdır? Bu işin olayı nedir?
Copa Amerika'da, Copa Amerika'da iyi işlere imza attı.
Evet.
Şimdi onun hedefi e, iki bin yirmi altıda yapılacak e, Dünya Kupası'na hazır bir şekilde gidebilmek. E, Benim bildiğim kadarıyla Arjantin'deki kaynaklarımdan da edindiğim bilgi, yine Tagliafico'ya yakın kaynaklardan edindiğim bilgi, Lyon'da çok mutlu olduğu yönünde ve Avrupa'nın o top beş liginde kalıp kendini iki bin yirmi altı Dünya Kupası'na hazırlama arzusu içinde oldu. E, açıkçası çok büyük böyle e, bol sıfırlı bir teklif almadığı sürece, yani başını döndürecek e, böyle sansasyonel bir teklif almadığı sürece Lyon'dan ayrılmayı düşünmediğini net olarak söyleyebilirim.
Ya zor bir transfer diyebiliriz.
Zor bir transfer. E, zaten artık hani tecrübeli isim, belli bir yaşa gelmiş bir isim.
Evet.
Hani Beşiktaş çok büyük e, maddi fedakarlıklar yapmaz Tagliafico için. E, onun da pek e, Lyon'dan ayrılmaya niyeti yok. E, öyle söyleyebiliriz.
Son olarak e, Doué transferinden Galatasaray'da çok konuşmuştuk. Ha bitti ha bitecek diye ama daha sonrasında bir açıklama geldi ve Doué transferinden vazgeçildiğini biz öğrendik.
Evet, yani o da çok enteresan. Yani bir anda işte yani kamptaki çok iyi performansından dolayı hocasının gitmesine e, izin vermediği, bu transferi veto ettiği yönünde bilgiler var.
Evet.
Tabii bununla ilgili e, daha e, değişik detaylar da önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Şu anda çok fazla o konuya da girmek istemiyorum ama Galatasaray taraftarının beklediği isimlerden bir tanesiydi. Hatta Jelert ismini de hani Doué tarafını köşeye sıkıştırmak için e, öne atıldığı yönünde iddialar vardı.
Evet.
Jelert Galatasaray'ın e, listesinde olan isimlerden bir tanesi. Hani Doué'nin backup'ı diyebiliriz.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ın Jelert'e yönleneceği, yönlenmesi gerekiyor. Bununla beraber yine bu noktayla ilgili şu anda sır gibi saklanan bir iki isim olduğu yönünde de iddialar var. Galatasaray'ın işte artık Jelert dışında, işte o sekiz numaradaki Wendel dışında şunu söyleyebiliriz. Bir an önce takviye yapması gerekiyor. Galatasaray taraftarının da sabrı çok fazla kalmadı diyebiliriz. Çok ciddi eleştiriler var yönetime. Tabii buradaki en büyük korku da şu. Şimdi transferde şöyle bir şey vardır genelde. Hani bir isme yönelirsin, uğraşırsın, edersin, belli bir süre geçer, başarılı olamazsın. Ardından öyle bir baskı yersin ki bu sefer bir anda böyle bir panik transferi yaparsın. E, taraftarın baskısından dolayı, işte o kamuoyu baskısından dolayı ve e, genelde bu panik transferleri de e, genelde hatalı olur. Çok da fayda getirmez ama ben Galatasaray'ın yönetimin bu noktada e, birazcık daha dikkatli olacağını düşünüyorum. E, ellerinde önemli isimlerden oluşan bir liste söz konusu. Doué işi şu an için e, olmuyor gibi gözüküyor. Jelert'e gidilebilir. E, Jelert dışında da yine bir iki isimle daha görüşüldüğü yönünde bilgiler var ki ben e, şu anda o isimlere net olarak ulaşamadım ki zaten en büyük eleştirilerden bir tanesi de hani Galatasaray'ın transfer listesinin elden ele dolaşıyor olmasıydı.
Evet.
E, birazcık artık Galatasaray e, bu noktada yönetim çok daha dikkatli hamleler yapacaktır diye tahmin ediyorum.
Taraftarın böyle bir beklentisinin de olması aslında tra- transfer beklentisinin olması da gayet doğal. Çünkü sezon öncesi kampına bütün transferlerin yetiştirileceği söylenmişti ilk etapta.
Ya o şöyle, şimdi zaten hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin, şimdi ben Beşiktaş'ı burada bir birazcık daha hani dışarıda tutmak istiyorum. Çünkü hani Beşiktaş tam oturmuş bir kadrosu yoktu. Çünkü Beşiktaş'ta yolların ayrılacağı birçok isim vardı. Geçen seneki kadro zaten yetersizdi. Ama Galatasaray'la Fenerbahçe'ye baktığında hani kora kor verilmiş bir şampiyonluk savaşı, e, yeterli kadrolar. Burada hani üç dört tane takviyeyle, üç dört oyuncuyla e, yine yeni sezonda e, başarılı, başarılı işlere imza atabilecek iki kadro yapısı var. E, bu noktada da artık yani hani çok da yeni bir kadro kurmuyorsun. Yepyeni bir kadro kurma çalışması içerisinde değilsin. Beşiktaş'ın işi daha zor bu noktada. Beşiktaş çünkü bu şampiyonluk yarışının içerisinde olabilmek için birçok yeni oyuncuya ihtiyaç duydu. Bunların bazılarıyla sözleşme imzaladı. Önümüzdeki günlerde yine siyah beyazlarda transfer hareketliliği yaşanacak. Yerli oyuncularla Can Keleş'le bir sözleşme imzalandı.
Evet.
Yani Beşiktaş yavaş yavaş aslında iyi bir şekilde ilerliyor. Öte yandan şimdi Galatasaray geç kaldı bu noktada. Şuna değinmek istiyorum. Sezon başlamadan, Avrupa maceraları başlamadan ben kadroların, en azından kadronun yüzde doksanının e, hazır olması gerektiği kanaatindeyim. Yani lige de hazır başlayacaksın, Avrupa'ya da hazır başlayacaksın. Yani transferin son gününe kadar beklediğin zaman, e, özellikle bir de diyorlar ya işte akşam pazarıydı falan, şöyle e, tabirler de var. E, dolayısıyla o ciddi anlamda kulüplerde sıkıntı yaşaya, yaşanmasına sebebiyet verebiliyor. E, Galatasaray taraftarı da zaten bunun farkında. En azından e, şu ana kadar e, iki üç isimle sözleşme imzalanmış olsaydı taraftarın da gönlü daha rahat olacaktı. Ama yine dediğim gibi yani Galatasaray kısa süre içerisinde önümüzdeki günlerde o taraftarın beklediği isimlerle anlaşacaktır. Bunları kamuoyuyla paylaşacaktır. Sözleşmeler imzalanacaktır. Geç kalındı mı? Evet, biraz geç kalındı. Bunun detaylarını da niye bu kadar geç kalındı, neler oluyor yine KAP Ekstra programında detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdi şimdilik birazcık başlıklar verelim.
Çok teşekkür ediyorum Ali abicim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Yarın tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>